İstihdamında Avrupa ikincisi. Bir rapora göre Türkiye 1500 güvenlik şirketi ve 250 bin çalışanıyla sektörde istihdam açısından Avrupa'da İngiltere'den sonra ikinci sırada yer aldı. Türkiye'de güvenlik sektörünü konuşacağız bugün. Konuğumuz Securitas'ın Dünya Başkanı Alf Göransson. Welcome to our program, Mr.
Programımıza hoş
Thank you.
Göransson.
Thank you.
We see that Turkish security sector ranks second in the Europe in terms of number of companies and the employees.
geldiniz Sayın Göransson. Baktığımız zaman Türkiye'de güvenlik sektörü Avrupa ikincisi, özellikle de şirket sayısı ve çalışan sayısıyla öne çıkıyor.
How should we interpret the size of the security sector in Turkey?
Peki Türkiye'de güvenlik sektörünün büyüklüğünü neye
Let's begin with that.
Well, it's a very large market.
bağlamak lazım? Öncelikle bununla başlayalım.
If you define the market in the number of guards, it's actually second to the UK.
Çok büyük bir aslında pazar, baktığımız zaman İngiltere'den sonra ikinci sırada ve ciro ve satış olarak baktığımız zaman da öne çıkıyor.
In number of turnover, so to say, of sales, of course, less, because this sector, this industry is very much depending on the wage level in the different countries.
Çünkü bu sektör, bu endüstri maaşlara ve maaş seviyesine de çok bağlı.
And as wages are substantially higher in the western part of Europe than in Turkey, in numbers, in sales numbers, let's say, it will of course be different.
Kimi ülkelerde tabii değişebiliyor. Batı'da ve Türkiye'de farklılık gösterebiliyor. Ve satış rakamlarına baktığımız zaman da yine durumun farklı olduğunu görüyoruz.
But the number of guards is about 250,000 guards in Turkey.
Ama güvenlik görevlisi sayısı neredeyse çeyrek milyon
So it's a huge market, and it's also a very growing market in the security industry.
olarak karşımıza çıkıyor ve bu da çok büyük bir rakam ve büyüyen bir pazar burada güvenlik sektörü.
We look on the European market, where we have a big operation in basically all the countries in Europe, we see growth more or less flat.
Ve Avrupa'ya dönüp baktığımız zaman ki burada da tabii çok büyük faaliyetlerimiz var ve Avrupa'da neredeyse bütün ülkelerde faaliyetteyiz.
It's not really growing.
Ama Avrupa'da büyüme yatay 0 ya da %1 seviyesinde değişmekte.
It's 0, 1% in that range. So it's not really growing in terms of sales and not in terms of guards either.
Yani çok da ciddi bir büyüme görünmüyor satış anlamında da bunu söyleyebiliriz.
While in Turkey, it's a very growing market, has been for a long time.
Ama Türkiye'ye baktığımız zaman büyüme çok ciddi.
The security market here in Turkey has been growing 15-20% over quite some years, and it seems to continue in that speed.
Bir süredir böyleydi güvenlik sektörü Türkiye'de ve büyüme %15, %20 seviyelerinde gerçekleşiyor birkaç senedir ve bu hızda devam edecek diye düşünüyoruz.
This year, we expect the security market in Turkey to be growing in the range of 15-20% as well.
Bu sene için beklentimiz yine
So
Huge growth rate.
%15-20 civarında. Yani çok ciddi bir beklentimiz var.
it's a good growth rate, and it's a good development, a very positive development in Turkey when it comes to the Turkish security market.
Evet, çok ciddi bir büyüme beklentisi var, beklentimiz var ve çok ciddi gelişmeler yaşanıyor Türkiye'deki güvenlik sektöründe.
Does this also show us that Turkey is a secure country?
Peki bu bize aynı zamanda Türkiye'nin güvensiz bir ülke olduğunu mu gösteriyor?
No, I think it's not the same thing.
Hayır, ben bunun aynı şeyler olduğunu düşünmüyorum.
The security industry's work is very much to protect and to prevent things from happening.
Güvenlik sektörüne baktığımız zaman koruma ve olayları önceden engelleyebilmeyi hedefler.
What drives our market is not the number of criminals.
Burada tabii
If there is plus or 10% more criminals or 10% less criminals, has quite small impact to the business as such.
hırsızların %10 fazla ya da az olmasının çok düşük bir etkisi vardır bu sektöre.
What really drives the market in all countries around the world is the cost of interruption to your business.
Esas etkileyen şey, bütün ülkeler için geçerli bu.
If you have a burglary or an incident or something happens, something goes wrong, you have something happening at your home or in your business premises or in your hotel or your shopping area, et cetera.
İşletmenizde ne gibi müdahaleler ve sıkıntılar yaşanıyor? Mesela hırsızlık olabilir ya da evinizde ya da işletmenizde, otelinizde, dükkanınızda bunlar başınıza gelebilir.
It has a business interruption or a consequence of business interruption, which is dramatic.
Yani işinize karşı bir müdahale söz konusu ki bunun çok çarpıcı sonuçları olabilir.
And you are paying an insurance, you're paying a preventative security, private security industry to make sure that that doesn't happen.
Sonuçta bir sigorta ödüyorsunuz, önleyici bir güvenlik, özel güvenlik şirketine ödeme yapıyorsunuz ve böyle şeylerin yaşanmayacağından emin olmak istiyorsunuz.
And that is really what drives our industry, because the cost of interruption to the business is getting higher and higher, and that's why that drives, so to say, our industry.
Tabii Böylesi müdahalelerin maliyeti giderek artmakta artık. İşte bu yüzden bu sektörde bu kadar önemli hale geldi.
As far as I know, there are two types of protection: manned security and electronic security.
Peki bildiğimiz kadarıyla iki tip güvenlik var. İnsanlı güvenlik ve elektronik güvenlik.
Which one comes front in Turkey and in global markets?
Acaba hangisi öne çıkıyor Türkiye'de ve küresel anlamda karşılaştırdığımız durum nasıl?
Well, if we look historically, I mean, the manned guarding part of our business has, of course, been the biggest part, and if you look on the total security market, that is clearly the largest part because of all this.
Tarihsel olarak baktığımız zaman tabii insanlı güvenlik tabii ki çok büyük bir kısmını oluşturuyor ve totale baktığımız zaman yine çok daha baskın.
We have, for example, in Securitas, 300,000 people employed in Securitas in 52 countries.
Baktığımız zaman Securitas olarak bizde yaklaşık 10.000 kişi çalışıyor 52 ülkede ve tanımımız gereği ve tarihi tanımımız da gereği insanlı güvenlik her zaman çok daha ağır basmıştı ve önümüzdeki senelerde de böyle olmayı sürdürecek.
So that by definition and by historical means, the manned guarding part has always been the largest part, and it will continue to be for many years to come. But there is something happening right now, which means that employing people, having a lot of employees has there are issues with that.
Ama tabii şu an ciddi gelişmeler yaşanıyor. Bunu da şöyle anlatayım. İşe alım gerçekleştiriyoruz ve çalışanlarımız çok farklı alanlarda, yani maaşlar giderek artıyor.
I mean, wages are becoming higher and higher every year, becomes more complicated, more social regulations, costs, et cetera, while technology is becoming cheaper and cheaper and cheaper.
Çok daha karmaşık hayatlarımız var artık, sosyal yapılar değişiyor ve teknoloji de giderek daha ucuz bir hale gelirken temelde bütün ülkelerde bunları yapıyoruz aslında biz.
So what we are doing then in basically all countries, in different places around the world, is doing guarding in a different way, not only on site with people on site, but also guarding remotely, meaning we use technology in order to perform the guarding from a remote site, from a monitoring center where we can watch cameras, and by that optimizing the equation between man guarding on site and technology.
Farklı gidişatlar olabiliyor. Sadece iş olay yerinde değil, uzaktan da kontrol gerçekleştirebiliyoruz. Yani teknolojiyi kullanıp uzaktan da gözlem ve müdahale imkanı bulabiliyoruz. Yani insanlı güvenlik ve teknoloji aslında bu noktada el ele gidiyor.
So you can see that the man guarding part is basically stable, or maybe in some countries even decreasing.
Yani insanlı güvenlik tarafı daha istikrarlı ve kimi ülkelerde azalıyor.
Not in Turkey, it's increasing in Turkey still.
Yani Türkiye'de değil, Türkiye'de artış var insanlı güvenlikte ama teknoloji çok çarpıcı bir şekilde gelişme kaydederken bir değişim de kaçınılmaz olarak elbette
But the technology is dramatically increasing in many markets. So that there is a shift going on basically right now in the industry.
Your company Securitas protects companies and sectors, not houses in Turkey.
yaşanmakta. Peki şirketiniz Securitas şirketler ve sektörlerle çalışıyor aslında. Bireysel olarak ev bazında çalışmıyorsunuz ama şunu sormak istiyorum bu noktada: hangi sektörler
So I would like to ask you, which sectors are in demand the most?
We are a large company.
acaba en çok öne çıkmakta?
We have more than 10,000 people employed in Turkey.
Hangi sektörlerde talep var?
So we are basically a mirror picture of the economy.
Türkiye'de yaklaşık 10.000 kişiden fazla çalışanımız var.
So we are working in basically all sectors, some more than others, of course.
Ekonomi anlamda da yani çok ciddi bir porsiyon demek bu. Tabii kimi alanlarda daha az ya da daha fazla talep olabilir ama toplum yapısıyla da bu çok çok önemli.
But I mean, that is more or less a representative picture of how the society is structured. So in some cities, in some parts of a country, you have more in certain areas than in others, and the other way around.
Kimi şehirlerde ya da ülkenin kimi bölgelerinde, kimi alanlarda daha fazla talep oluyor ve bu da tabii iş karmamızın bir parçası.
And that is basically also how the mix of our business looks. So we are represented basically in all the different segments of industry, all from the public sector, hospitals, airports, and then you have the retail sector, the banks, and the industry, small and large manufacturing places, et cetera, et cetera.
Biz pek çok farklı sektörde çalışıyoruz. Kamu tarafında, havaalanlarında, hastanelerde, perakende, bankalar, çok farklı endüstrilerde, imalat tarafında vesaire çalışıyoruz.
So you have it all. It's a mirror picture of the macroeconomic situation of the country.
Çok karmaşık bir resim ve çok aslında geniş bir yelpazemiz var. Peki
We have hundreds and hundreds and hundreds of customers, and many of them are large, but also a large, large part of very small customers as well.
müşteri sayınız nedir? Yüzlerce müşterimiz var. Çok büyük şirketlerle de çalışıyoruz. Küçük ölçekli işletmelerle de elbette çalışıyoruz.
Then, which sectors are most difficult to provide Security?
Peki acaba
Well, I think all sectors have their own complications and their own specifics.
Türkiye'de en çok hangi sektörlerde güvenliği sağlamak zor? Aslında her sektörün kendi karmaşıklığı ve kendi spesifik ihtiyaçları var içerisinde.
And then you have to have the specialized people for those sectors, and you have to learn how that sector works.
Bunun için de uzmanlarla çalışmanız gerekiyor. Sektörü bilen insanlarla çalışmanız gerekiyor.
And we are pretty good in that, and we have experience.
Ki biz bu konuda oldukça iyiyiz.
If we miss experience in a specific country because we like to do business in a sector where we have limited experience, we can share that experience from all the other countries around the world where we have been working, guaranteed in those sectors.
Securitas olarak eğer deneyimimizin eksik olacağını düşünürsek ki bazen böyle şeyler olabiliyor. O zaman diğer ülkelerden bu alanda uzmanlığı olan kişilerden yardım alıyoruz ve sürekli olarak da bunu yapmayı sürdürüyoruz.
So, and that we do continuously to do that. So I think all sectors have their own specifics, they have their own difficulties.
Söylediğim gibi bütün sektörlerin kendine has özellikleri var.
If you are at an emergency room in a hospital, there will be certain issues.
Mesela hastanelerin acil taraflarında gereksinimler farklıdır.
If you're a shopping center, there are other issues.
Bir alışveriş merkezinde gereksinimler farklıdır.
If you're a nuclear power plant, you will have different issues, and the airport have their issues.
Nükleer bir santralseniz yine çok farklı gereksinimleriniz olacak ama sizin uzmanlığınızın olması gerekiyor ve bu uzmanlığın da her an ulaşılabilir olabilir olması gerekiyor.
But you just have to have a competence and availability of that competence within the group. And if you don't, as I said, if you don't have it in a country, then you can support from other countries with that specific knowledge.
Eğer böyle bir şey mevcut ülkede yoksa farklı ülkelerden o zaman uzmanlığa yine erişebiliyoruz ve deneyimlerimizi paylaşarak herhangi bir
And we are one of the leaders in the world in this field, so we can share that experience and serve our clients in any sector, in Turkey as well.
If you ask me this question to me, I maybe <laughs> answer energy.
sektörde yine bu uzmanlığı müşterilerimize ulaştırabiliyoruz.
I don't know why. I thought when I was preparing this question to you, maybe energy.
Bu soru bana sorulsa aklıma enerji gelirdi aslında. Soruları hazırlarken belki enerji zordur diye düşünmüştüm.
Energy is an important sector of ours.
Tabii enerji de enteresan bir sektör.
So we work in that sector.
Bu sektörde de çalışmalarımız var.
We work in remote locations for wind power in Turkey.
Uzaktan yine mesela hizmetlerimizi sunuyoruz.
We work in energy sector in different ways.
Mesela rüzgar enerjisinden faydalanan yerlerde uzaktan yardım da sunuyoruz.
So yes, it's an important segment, but it's just one of many, and it has its specifics, of course.
Ve bu sektörün de kendine has özellikleri var.
If you are protecting a nuclear power plant, you have to do it in one way.
Mesela bir nükleer tesiste farklı bir uygulamamız var.
If it's a windmill, it's a different way. If it's, again, it's a shopping center, it's a different way.
Rüzgar enerjisi üzerine ise yine bu bir farklı ya da bir alışveriş merkezi ise yine değişik farklı gereksinimler olabiliyor.
And you have to equip your guards, you train your guards, armed or non-armed, depending on the specifics and the requirements of those sectors.
Silahlı ya da silahsız olmak şekilde nelere ihtiyaç varsa bunları belirleyip bunlara göre hizmet sunuyoruz.
There is a perception in Turkey that easily getting certificate and becoming a security guard.
Peki Türkiye'de şöyle bir algı var. Sertifika alıp çok kolay bir şekilde güvenlik görevlisi olunabiliyor şeklinde.
Is it really easy to become a security guard in Turkey?
Ama bu gerçekten kolay mı?
Well, there are requirements in Turkey.
Türkiye'de güvenlik görevlisi olmak kolay mı?
You have to have 2 weeks minimum training in Turkey to be a guard.
Bunun için de farklı uygulamalar var. Türkiye'de güvenlik görevlisi olmak için 2 haftalık bir programı tamamlamanız gerekiyor.
And if you have to be armed, you have to have more training than that. So there are certain basic requirements to that.
Tabii temel gereksinimler de var bununla birlikte.
You can always discuss if that should be more or less.
Bu tartışılabilir.
It varies from country to country.
Daha mı fazla olsa, daha mı az olsa şeklinde ama Avrupa Birliği'nde farklı ülkelerde farklı uygulamalar da var.
There are some countries in the European Union which have less, and there are other countries who have a lot more.
Kimi ülkeler daha fazlasını talep ediyor.
So that varies. It's something that we try to influence, to improve the standards of the guard, and so the guards have more competence, more training, more authority, more possibility to serve in different situations.
Yani bu değişken bir şey. Standartları elbette yüksek tutmak her zaman iyidir ki böylesi durumlarda uzmanlık, pratik çok daha artmış oluyor. Farklı durumlarda yine ihtiyaçlara cevap verebilmek daha kolay oluyor.
So we like to raise the standards, and to be a large player in the country, you can raise your voice in a better way in that respect. And that we do we have a market Leader basically in most countries, in almost all countries today in Europe, for example, and North America, by the way.
Bu bağlamda Biz pazar öncüsü olmayı hedefliyoruz elbette. Avrupa'da söylediğimiz gibi ve Kuzey Amerika'da da pek çok yerde faaliyetteyiz.
And then we are engaging ourselves dramatically in those discussions in order to raise the standards of the guarding sector, so we can also take on more things and improve the conditions for the guards, of course, but also the work that we are performing for the clients.
Ve hep çok ciddi şekilde biz bu tartışmaları sürdürüyoruz. Hangi sektör olursa olsun standartları arttırmak her zaman çok daha iyidir ve güvenlik görevlilerimiz için de bu standartları arttıracaktır, müşterilerimiz için de standartları arttıracaktır bu.
So it's a journey. It doesn't happen overnight. There is a cost included.
Tabii bu bir yolculuk.
There is a price for the customer as a consequence.
Burada zaman gerekiyor, maliyeti de düşünmek gerekiyor, farklı sonuçlar da var.
So you have to move step by step and moving in this direction.
Adım adım doğru yönde ilerliyoruz ama bizim de hedefimiz budur.
But it's certainly our ambition to raise the standard of the guards. Then we can pay them better, better, better wages as well.
Standartları arttırmak ve çok daha iyi bir şekilde hizmet sunmak ve maaşları da bir şekilde arttırmak çok daha güzel olacaktır.
What are your expectations about the size of the sector in Turkey? I mean, in the beginning, you told me about your number perception, but in terms of maybe trends, in terms of maybe turnover, what can you say?
Peki Türkiye'ye baktığımız zaman hedefleriniz nelerdir? Yani rakamları biraz açıklamıştınız ama gidişat nasıl, trendler nasıl ve aynı zamanda ciro ne durumda? Bunu da sormak istiyorum size.
We are approximately 300 million Turkish lira company today in Turkey.
Şu an baktığımız zaman karşımıza çıkan seviye 300 milyon TL ve 10 binden fazla çalışanımız var.
We have more than 10,000 people. The security market is growing about 15% this year.
Bu pazar giderek artıyor. Söylediğim gibi bu sene en az bir %15 artış beklentimiz var bu sene organik anlamda.
We are growing more than that. We are growing more than 20% in Turkey this year, organically. So there is a good development.
Yani çok güzel gelişmeler yaşanıyor ve bunların da devam etmesini umuyoruz.
I foresee that to continue. There is, of course, a couple of question marks.
Tabii farklı soru işaretleri de var ama mesela
What will happen macroeconomically in Turkey with the influence of the instability and the issues in your neighboring countries, and how will that influence the Turkish economy?
komşu ülkelerde yaşanan problemler ya da
Because our market is very much depending on the macroeconomic development of a country, of course.
uluslararası yaşanan meselelerin Türkiye'yi nasıl etkileyebileceği gibi soru işaretleri var aklımızda ama Türkiye'nin makroekonomik gelişmeleri de oldukça iyi durumda.
But I would say, generally speaking, we are very positive. I think it will continue to be positive development, and we also think that we will be part of that journey in Turkey.
Ama genel anlamda gidişat olumlu ve olumlu gelişmelerimiz sürecektir Türkiye'de. Ve bu yolculuğunda, biraz önce anlattığım yolculuğunda Türkiye'de de yaşanacağına eminim.
What should be said in this, on the same question, actually, is that there is gradually, still small, but there are still some movements, and we are taking the lead in this change, that the market is changing in the sense that there will be more and more customers being curious to investigate if they can use modern technology, smart cameras, intelligent cameras, to improve the security level of a site.
Kademeli bir şekilde giderek gelişmelerimiz artacak ama baktığımız zaman pazar değişiyor şu anda. Yani giderek daha fazla müşteri meraklı aslında teknolojilere, akıllı kameralara ve diğer teknolojik gelişmelere ilgi gösterip bunları nasıl kullanabileceğini merak ediyorlar müşterilerimiz.
And then we can do, and we are working a lot on that. We're investing a lot of money in Turkey in order to bring that technology, which has been centrally developed, and bring that to Turkey and building a competence.
Ve biz de Türkiye'ye bu alandaki teknolojileri ulaştırmaya çalışıyoruz.
We are quite far on the way, and we are starting to sell.
Ve bu konuda da oldukça öndeyiz.
We are delivering that to different customers in Turkey, and that will continue, I think, in years to come.
Satışlarımız da var bu teknoloji konusunda. Türkiye'de çok farklı müşterilerle de çalışıyoruz ve önümüzdeki dönemlerde de bu devam edecektir.
So that is a shift a little bit from the past.
Yani geçmişteki geleneksel tercihlerden biraz değişim yaşanıyor diyebiliriz.
It's not moving as fast as it does in Western Europe and to some extent in North America, because the wage level is much lower in Turkey.
Özellikle Avrupa'da ve Kuzey Amerika'da da bunlar yaşanmakta.
So replacing wages with cameras is not the same equation mathematically as it would be in countries with very high wage levels, and the cost of equipment is more or less the same.
Maaşlar ve kameralar da aslında bunların maliyeti de düşündüğümüz zaman matematiksel anlamda farklı. Ekipmanların maliyetini de düşündüğümüz zaman durumu farklı.
But that is happening also here in Turkey.
Tabii Türkiye'de de böyle bir değişim yaşanıyor.
It's early phase, but it will be quite exciting.
Şu an erken aşamalarda ama Giderek önümüzdeki dönemlerde bu alandaki ekipmanların da giderek yaygınlaştığını göreceğiz.
It will be something that we will see more and More of in coming years, even if still the manpower part of the business will continue to be the most important and also, I think, have a good development in years.
Ama yine de insanlı güvenlikte bir o kadar dominant olmayı sürdürecektir.
So, do you have inorganic growth plans in Turkey?
Peki inorganik planlarınız var mı Türkiye'de?
We are growing well. We are continuing to invest.
Büyümemiz devam ediyor, yatırımlarımız sürüyor.
What we are spending most of our money in is, of course, to support the ordinary business and enjoy that extremely, but also in the technology part.
Şu an baktığımız zaman harcamalarımız çoğunlukla tabii işlerimizi desteklemeye yönelik ama teknolojiye de bir o kadar yoğunlaşmış durumdayız.
That's where we spend a lot of money to invest in that part, so we can serve that our clients who would like to do guarding in a different way than the traditional way.
Harcamalarımız ve yatırımlarımız yine teknoloji alanında da çok yoğun bir şekilde sürmekte.
Do you plan to buy another company, for example?
Peki acaba bir satın alma hedefiniz var mı?
We made some acquisitions over the years in Turkey.
Tabii yıllar içerisinde Türkiye'de satın alma gerçekleştirebiliriz.
If there will be a good opportunity, we are always here.
Eğer iyi bir fırsat karşımıza çıkarsa her zaman ilgileniriz ve dolayısıyla evet, eğer doğru olan karşımıza çıkarsa o zaman elbette
We are always interested. So, yes, we are. If there will be the right type of business for us to improve our position in the market, yes, of course, we'll certainly have a look at it.
And lastly, actually, we talked a little bit about the changing trends in your sector.
değerlendirmeye alırız. Peki son olarak şunu da sormak istiyorum size. Trendlerin bir miktar değişmeye başladığını anlattınız ama başka diğer trendler nelerdir?
What other trends? I mean, in the future, what will be the security technologies and can Turkey keep up with that?
Yani gelecekte güvenlik teknolojileri nasıl olacak ve acaba Türkiye buna ayak uydurabilecek mi?
Yes, of course, Turkey can definitely do that.
Elbette Türkiye gelişmelere ayak uydurabilecek bir ülke ve esas inanılmaz olan değişim ise güvenlik sektöründe şöyle.
The really interesting, fascinating change, the paradigm shift to the security industry, is that if you look for all in history, you have always detected the crime when it had happened already.
Mesela geçmişe dönüp baktığımız zaman hep suçun halihazırda yaşandıktan sonra detaylarının çözüldüğünü görürsünüz.
Something has already occurred, and then you detect it, unless you can prevent it ahead of the game, so to say.
Bir olay yaşanır ve ne yazık ki önlenemez, sonrasına bakılır ama söylediğimiz gibi suç halihazırda işlenmiş olur.
But normally, when you have a crime, it has already happened. When you see with the intelligent cameras and the video analytics technology, somebody is about to commit a crime.
Ama şimdi akıllı kameralar ve video analitik teknolojisi sayesinde mesela eğer bir suç işlenecekse, örneğin evde ya da ofisin etrafında dolanıyorsa ve bu 5-10 dakika boyunca devam ediyorsa ve o esnada o kişi nasıl içeriye girerim şeklinde planlar yapıyorsa video analitik teknolojisi ve akıllı kameralar bunu anlayabilecek.
They are walking around the house, your home, your building, your office, maybe 5-10 minutes to see if this is the right place to break in and where to break in and how to break in. Then, by using the analytics and the smart cameras, you will actually see that there are people. The camera will react and tell you that here is something wrong.
Yani kamera buna tepki verebilecek. Burada bir şeyin yanlış gittiğini görebilecek ve uyaracak.
There should not be people here at this hour in this location.
Bu insan bu saatte burada bu lokasyonda olmamalıydı diyecek ve kamera bir sinyal gönderecek bizim merkezlerimize ki biz de alarm durumuna geçeceğiz.
And then the camera will react. It will send a signal to our monitoring stations, which will then be alert to dispatch a guard or to call the police.
Bu gerekirse polisi arayacağız ya da
And then you can also call through the loudspeaker, through the camera, there is a loudspeaker, and then you can alert the person, you are in the wrong place, my friend, you should go away, and you should not break in here, we are sending the police and the guard.
hoparlörden ve kamera sayesinde siz de o insanı doğrudan uyarabileceksiniz. Yanlış yerdesin, yanlış şeyler düşünüyorsun, bunu yapmamalısın şeklinde anında uyarabileceksiniz.
So you will basically detect the crime before it happens.
Yani gerçekleşmeden suçu öngörebileceksiniz ve belki de engelleyebileceksiniz.
So, and that the modern technology and the capacity of the internet transmission of data with large volumes and videos, etc., allows you to do that.
Modern teknoloji ve internetin ya da veri alışverişinin bu tarz kapasitelerinin de olması bize bunu mümkün kılacak ve bu da çok ciddi ve inanılmaz bir gelişme olacak sektörümüz için ve Türkiye için de eminim bir o kadar
And that is an absolutely fascinating change going on in our industry, where we are investing more than anybody else, including Turkey.
Thank you very much, Alf Göransson.
faydalı olacaktır. Çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Göransson programımıza katıldığınız için.
Thank you for being with us. Securitas'ın Dünya Başkanı Alf Göransson'la dünyada ve Türkiye'de güvenlik sektörü masaya yatırdık. Yayınımız piyasa ekranıyla devam edecek.
Vakıfbank piyasa ekranını sundu.
I just keep asking myself, who could have done a thing like this?
Yeni bir takıntı. 10.